yaşınızdan çok büyük sorumluluk almak durumunda kaldığınızda bir şekilde çocuk benliğiniz kendini bu dağ gibi sorunlar karşısında çok güçsüz ve çaresiz hisseder. Bu sorumluluklarla nasıl baş edeceğini bilemez ve bu çaresizlik, güçsüzlük duygusu o kadar ezicidir ki çocuk bununla baş edebilmek için bir şekilde bunun tam tersiymiş rolünü yapar. Yani kurtarıcı rolüne girer. Bu şekilde kendini daha güçlü ve var hisseder. Aslında başkalarını kurtarırken, onlar için onlardan çok üzülürken, kendimizi yıpratırken, onlar da gördüğümüz şey kendi yaralı parçamızdır. Onların çaresiz, güçsüz, yardıma muhtaç halleri bize kendimizi öyle hissettiğimiz o travmatik anları hatırlatır ve bizi tetikler. Ve bu çok zorlayıcı duygularla baş etmenin yollarından biri de kurtarıcı rolüne girmektir bazen. Yani kurtardığımız şey aslında özünde kendimizdir. Bu durum bana Jung'un şu çok sevdiğim sözlerini hatırlatır. Açı doyurduğumda, hakareti affettiğimde, düşmanımı sevdiğimde bunlar güzel erdemler evet. Fakat ya dilencilerin en fakirinin, suçluların en gadlarının da kendi içimde olduğunu fark edersem? Ya şefkatime en muhtaç kişinin sevilmeye en muhtaç düşmanımın kendim olduğunu fark edersem o zaman ne olacak?